Merhaba, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi dört. Aylardır bestseller, en çok satan kitaplar listesinin başında Bermuda Şeytan Üçgeni. Charles Berlitz. Evet, çok iddialı bir kitaptı. Bunu okudum. Bu paramparça işte böyle gördüğünüz gibi eklenmiş, meklenmiş. İçinde iddialı e, sözcükler var, iddialı belgeseller var. Yani böyle denizaltıyla yapılmış. Denizaltı aramalarında ve özellikle Bahama Adaları açıklarındaki aramalarda kullanılan yedi mürettebatlı Aluminaut aracı araştırmasından görüntü. Kuzey Bimini açıklarında çekilen fotoğrafta bu bölgede sık sık rastlanan hortumlardan biri. dört Mart bin dokuz yüz on sekizde hiç iz bırakmadan üç yüz dokuz kişiyle yok olan Calypso gemisi üstte. İkinci Dünya Savaşı'nda kaybolan aynı ismi taşıyan İngiliz bandıralı Calypso gemisi altta. Alman, Alman deniz arşivlerinde bu gemilerin batırıldığına dair hiçbir kayıt bulunamamıştır. Evet, iddialı bir kitap. Okuduğumda hayran kalmıştım. Bazı şeyler e, belgeli olur, bazı şeyler belgesiz olur. Yani e, çok soru işaretli bir kitap. Bunu fareler güzelce sakin sakin yemiş. Hiç acele etmeye gerek yok. Bu Ataç. Şöyle yapabiliriz yani. Görebiliriz. Türk Dil Kurumu. Nereden başlayacağız? İstediğin yerden başla. Ataç üzerine. Hikmet Dizdaroğlu. Söyleşiler Nurullah Ataç. Nurullah Ataç biyografi, bibliografyası Sami Özer. Önce bir şöyle şeye doğru Poyraz'ı arkamıza alıp Lodos'a doğru üfleyelim de sonra öksürtüyor beni. Pas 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 pas. Kapak düzeni Sait Maden, değerli e, insanın emeğini fareler saygı göstermemiş yemişler. Çok kedi de var maşallah. on taneden fazla kedi var ama kediler e, asil. Ön söz. Birinci bölüm üzerine, Ataç üzerine. Hayatı, dilseverliği, dil üzerine düşünceleri, dil konusundaki genel görüşü, dil bilme, dil zenginliği, dil kendi kendine gelişmez, dil ve uygarlık, dil bir uygarlık olayıdır. Dil devrimine karşı çıkanlar, uydurma dil suçlaması, halk dilinden yararlanmanın sınırı, dil devriminin gerekliliği ne zaman sona ereceği, Yunanca ve Latince gerekliliği, terimler, imla, edebiyat tutumu. Şimdi geçen gün, geçenlerde çalışma yapmıştım. on altı tane sandıda biten e, kelime bulmuştum. Şimdi o kağıtları bulunca not olarak e, paylaşmak isterim. Ama bir tanesi, bir tanesini e, söylemek isterim yani.
Şimdi üzümün birinci ve ikinci sağa ve sola üzüm, üzüm salkımın şöyle. Şimdi koparayım bir tane üzümden. Rahatsız etmeyin üzümleri. Şimdi üzümün birinci ve ikinci bölümüne, yani daldan ayrılan, gövdeden ayrılan bölümüne çilkim denir. Yani. Bazen denirdi bir çilkim versene, hani satıcı olur diye e, bayram yeri pazarlarında İzmir'de bir çilkim verirdin yerdi ya üzüm diye falan. Ya da sohbette çilkim. Çilkim bazen salkım kadar olurdu. Bazı salkımlar kadar olurdu. Çilkim. Bu çilkim kullanılmıyor şimdi. Üzümcüler, bütün Ege bölgesi, bütün Türkiye bu üzümle uğraşanlar, şarapçılar, sirkeciler, kuru üzüm satanlar, sofralık üzüm satanlar, bağcılar bunu kullanmıyor. Bu bir. İkincisi bağın bozumu, bağ bozumu. Bağ bozumu bittikten sonra topladın bağı, serdin diyelim ki sultaniyi, kuruttun güneşte, çuvalladın, sattın Tarış'a. Tarış Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Ee, ayakları kokardı, nur içinde yatsın. Aleyhine konuşmayalım. Tarış'tan ekmek yedik, emekli olduk. Bak bizim yetmiş sekizden sigortalıyım ben Tarış. Yıla bak, iki bin yirmi dört. Şimdi bağ bozumundan sonra öyle bağı gezmeye gidersin, ara yapmaya. Önceki ihtiyarlar, kocamışlar, atalarımız ellerinde testereyle şöyle Eylül'ün sonu, Ekim'in başı gibi testereyle gezerlerdi. Kol arası derlerdi. Kol. Yani bu sultaniye üç göz, e, siyah çekirdekliler tek göz bırakılır. Ama o ne zaman bırakılır? Ocak, Şubat'ta. Mart'ta biraz su yürür, olmaz yani. Onun için böyle Eylül, Ekim'de bir ara yapılırdı. Testereyle yapılırdı bu ara. Testereyle girersin, e, gözüne e, kesen e, zayıf, hastalıklı dalları yolun başından alırsın sonbaharda yani. O arada tabii karnın aç oldu mu bağların arasından, yaprakların, gazellerin arasından e, üzüm ararsın. Üzümü zaten çektin ya, sattın ya, tamam. Parayı değil, ama faize verme yani. Dikkat et. Tamam. O işlere dikkat et. Böyle dolaşıyoruz oralarda. Şimdi e, orada neferni olur. Sen üzümü kestiğin günlerde Eylül ayında, Ağustos'un sonunda e, koruk olanlar sonra neferni olur. O bağın içinde bulursun, sürpriz gibi yersin. Ona neferne denir. O neferne de kullanılmıyor şimdi. Hiç bağcılardan neferne üzüm yedim, bu sene neferne var, geçen gün denk geldi filan, böyle hiçbir şey duymuyorum yani.
Ne zamandır dil sıkıntısı çekiyoruz? Türkçe bulduğumuz hali ile bize yetmiyor. Bazı şeyleri söylemek için kelime bulamıyoruz. Bazıları için de pek çok. Bir asır, hatta daha fazla bir zamandan beri girdiğimiz yola rastladığımız fikirler Türkçeyi iyice, rahatça giyinemiyor. Dilimizi düzeltmek, o fikirlere uymak ihtiyacındayız. Fakat bunun çaresini bir türlü bulamıyoruz. Nice denemeler oldu. Arapçaya başvurduk, Frenkçe'ye başvurduk. Hiçbiri bizi tamamıyla memnun edemedi. Dil çok büyük bir konu. Buradan girip beş altı günü vermeyelim yani. Bu kitapları okuyacağız tabii. Bunlar çok önemli kitaplar. Dil üzerine. Bunları saygıyla okuyacağız yani. Alice Harikalar Ülkesinde. Lewis Carroll. Bu tarafı kopmuş, gitmiş bunun. Yani biraz giriş yapalım bakalım. John Tenniel. Türkçesi Tomris Uyar. Aferin. Alice Harikalar Ülkesi'nde yüz yılı aşkın bir süredir dünyanın her köşesinde, her dilinde yayınlanıyor. Dünya çocuk edebiyatının vazgeçilmez yapıtlarından biri. Ünlü İngiliz yazarı Lewis Carroll'un bu kitabı bin sekiz yüz altmış beş yılında yazıp yayınlanmış. Kitabın bu ilk basımını resimleyen John Toller'in ilginç resimleri de kitabın ayrılmaz bir parçası olmuş. Dünyanın en ünlü çocuk kitaplarından biri olan bu kitabı biz de ilk basımındaki resimleriyle sunuyoruz. Aslında matematik profesörü olan Lewis Carroll'un bu kitabı büyük küçük her yaşta insanın ilgisini çekecek nitelikte. Bakın Lewis Carroll bu kitabı için neler diyor. Bu kitabın neden yazıldığını anlatılamaz. Anlatmanın da bir gereği yok. Çocuğun dünyası kapalı bir kitap. Görenler onun gülüşündeki tanrısal yanı ayırt edemeyenler için bu kitap. Boş bir kitap olacak. Bir kerecik gerçek bir çocuğu sevenler içinse sözcüklerin ne anlamı var? Yine Lewis Carroll'un yazdığı Alice Harikalar Ülkesi'nde devamlı sayılan Aynanın İçinden adlı kitap da yakında Arkadaş Kitaplar dizisinden yayınlanacak. Açıklama. Alice, Türkçe'de Alice diye okunur. Kitabın adını çocuklar için kolaylık olur düşüncesiyle Türkçe'de okunduğu gibi Alice Harikalar Ülkesi'nde diye sunduk. Burada bir şiir var. Bakalım bir şiir okuyayım ben de. Hoşuma gitti. Bu öykü kitabı ama şiirle giriş yapıyor yani. Altın suyunda o ikindinin, Sürükleniyorduk aheste. Mini mini ellerdeydi çünkü küreklerin ikisi de. Ve şapkası kirazlı bir kaptan oturmaktaydı dümende. Ah insafsızlar ah o saatte. Hava desen ağır hikaye. Zaten zor nefes alıyor adam. Tutturulur mu masal diye. Lakin üç şamatacıya karşı uykulu bir tek ses neyliye. İlki o kaptan zabit mi zabit, başla diye buyruk verir. Öbürü daha kibar, içinde saçmalık olsun deyiverir. Üçüncüsü de başka alem, sözümü keser ikide bir. Az sonra sus pus kesilip birden başlarlar bir garip seyrana ve o düş çocuğunun ardından düşerler düşlerin ardına. Kurtla, kuşla bir kaynaşırlar ki kandırırlar sanırsın yalana ve hayal kuyuları anlata, anlata suyunu çektikçe. Ve soluğu kesilmiş masalcı arkası yarın deyince, yarın şimdi diye çığırışırlar. Şenlik sanki kırk gün kırk gece. Böyle böyle oluştu bu masal. Dünyamızdaki bu düşistan. Daha anlat, daha anlat derken kitabı ettik mi tamam. Eve dönerken güle oynaya. Güneş batıyordu batıdan. Alice, bu gülübirişimden öykü. Hanımefendilere emanet. Batıp gitmiş bir adada tut ki, derlendi bir solmuş demet. Onu hülyalarında iç içe, çocuk belleğini nakşet. Türkçeleştiren Can Yücel. Harika bir kitap. Yaz günü okuyun. Eğer bizim yaşlardasınız, çocuklarınıza, torunlarınıza birer tane edinmeye çalışın. Bu parçalanmış bir kitap.
Ama gemisi var, iskelesi var, limanı var, alışverişi var, ihracatı, ithalatı var. Deniz e, feneri var. E, suda gezen mavnaları, salları da var yük için. Evet. E, iki, iki, iki tane tekerlekli araba var şurada. Bu araba nerede kullanılır İzmir'de? Bu araba Kestane Pazarı'nın önündeki havuzda kullanılır. Havuzun etrafında. Onun yorgunları içinde uyur. Dedem oradan toptancılardan şekeri, makarnayı, çayı, bir sürü şeyi çuval hesabı aldı mı onu yüklerdi böyle mesela. Bir de ip çekerdi o ham balonu, iki tekerlekli. İşte bu. İşte bu. Oradan doğru tarlaya, konağa, devlet hastanesinin karşısına, çınar ağacının dibine, cuma havası dolmuşlar orada dururdu. Yukarıya verirlerdi otobüse veya dolmuşa. Eskiden bazı böyle büyük otobüsler de vardı. Ondan sonra ya da aşağıya fazla para verirsin. Ondan sonra getirirsin yükleri cuma havasına. Cuma havasından ayrı bir macera sandıya. Ya nereden nereye? Orada da bir şiir vardı ama o şiiri de öyle baksam, yorumlasam olurdu. Nereye gitmişti o şiir? Nerede sevgi, orada Allah. Leo Tolstoy. Bu elli kuruş. Şurada nazikçe bakalım. elli kuruş. Bu elli kuruşluk bir kitap. sıfır altı Eylül iki bin on bir almışım bunu ben. Daha önce de almışım. Daha önce not almışım. Where is love is good is. Nedim Yaşar Gürsoy. İmzalamışım da yani. Aldığım günü. bin dokuz yüz elli sekiz baskısı. Evet. Çatır çatır çatlıyor. Burada çayım var, yudumlayayım. Yoksa öksürtüyor. Pas pas pas. Martin Avdiç isminde bir eskici var. Bak şimdi. Eskici vardı. Evet. Bizde eskici vardı. Şurada caminin karşısında Ahmet Özyılmaz eski ayakkabıları tamir ederdi. Böyle bir L biçimi e, örs vardı onda. Küçük ayakkabı örsü. Şöyle altmış yetmiş santim e, boyunda ağaca gömülü bir kütüğe. Ayakkabıyı böyle sokardı içine o örsün. Böyle vururdu. Topuğu sökerdi, tekrar getirirdi. Kalın bir kerpeten vardı. Kerpetenle çekerdi öyle. Ondan sonra çivilerdi. Eskiden ağaç çiviler vardı. Uzun yıllardır ağaç çivi de görmüyorum. Ağaçtan çiviler. Bir tane görürsem bir kutu alayım, kenara koyayım yani. Burada konuşmalarımda göstermek isterim. Ondan sonra onu öyle e, kalıba yarım pençe yapılırdı, tam pençe yapılırdı.
Bir de e, kızgın demirle çizme yamanırdı. Demiri böyle kızartırsın, kıpkırmızı oldu mu ucunu başka bir çizmeden parça kesersin. Onu böyle mesela oturtursun, o çizmeyi de orada yamarsın. Evet. Son yıllarda hiç yamalı pantolonlu insan görmüyorum. Herkes bulunduğu yerden şikayetçi. Şikayetçi. Sen sosyalist ol. Kapitalizmin içinde kapitalizm var. Sıkıntı yok yani. Martin Avdeiç isminde bir eskici vardı. Bir şehir evinin bodrum katında ufacık bir odada otururdu. Evet. Bak. Asansörde, Karataş'ta. Öyle küçük o iki merdivenlerin altında küçük odalar vardı. Demir kapılı, eğilerek girerdin. Aynı odalar Çeşme'de de vardır. Uzun yolda. Orada onları ayakkabıcılara kiraya verirlerdi. Veya başka meslektekilere, terzilere diyeyim. Başka şeye kiraya verirlerdi. Küçük küçük. Küçük küçük. O evlerin altında insanlar para kazanırdı. Çoluk çocuğunu üniversitelerde okuturdu. Kiracısı kira öderdi. Bütün mahalleli ona gider, ondan alışveriş yapardı. Şimdi ne yapıyoruz mahalle olarak? Bas arabayı, langur, başka ismi Türkçe olmayan marketlere gir, bas parayı Leyla'ya. Sonra da ki kriz var. Ölüyoruz yani. Bak yabancı gazozlar şirketleri kar açıkladı, çıldırmış karlarında. Ha ne oldu? İsrail'e karşıydık hepimiz. Hem hepimiz Filistin'i savunuyorduk. İş lıkır lıkır. Ondan sonra kandır kendini. Ha, bu çağın en güzel önemli yanı bu. Kendini kandırıyorsun. Başka kandıracak insan yok. Hele bu çocuklara hayranım. Alınlarından öperim bu güzel çocukların. Aferin. Onlar dibini çıkarıyorlar cep telefonu. Dedelerden, nenelerden, analardan, babalardan daha iyiler onlar. Onlara güveniyorum zaten. Ötekiler boşver. Odanın sokağa bakan bir tek penceresi vardı. Pencerenin önünde oturan gelip geçenlerin ancak ayaklarını görebilirdi. Fakat Martin herkesi kunduralarından tanırdı. Orada uzun zaman yaşamıştı. Birçok tanıdıkları vardı. O havalede kendi elinden bir iki kere geçmemiş ayakkabı belki de hiç yok. Öyle ki Martin pencereden kendi elinin hünerini de seyredebiliyordu.
Oradan gördüğü kunduraların kimisini yamamış, kimine dikiş vurmuş, kimine yeni pençe koymuş, hatta kiminin yüzlerini bile yenilemişti. Tahtadan bir kalıp olurdu, iki parça. Onunla oturturdun öyle, yamardım. Sonra bir topuktaki tarafı çıkarırdım, bir de içeridekini çıkarırdım. O tahta top kalıplar duruyor mu acaba? Bunlardan da görürsem alayım böyle konuşmak için. Burada konuşurken anlatayım. Nerede satılıyorsa bulayım. Daima elinde fazla iş olurdu. Evet, terzilerin de elinde daima fazla iş olurdu. Yığılırdı böyle. Artık o bayramdan önce nasıl koştururdum ricacı olarak. Bayramdan üç ay önce, iki ay önce, bir ay önce, bayrama on beş gün kala artık. O terziler gece yarılarına kadar çalışırlar. Bayram ne kadar şerefli, onurluydu. Şimdi e, biz ne koyuyoruz kenara? Çocuklar gelsin diye para koyuyoruz. Şöyle, şu kadar. Bir tane gelen yok, para bize kalıyor. Et de bize kalıyor. Şeker de bize kalıyor. Ramazan bayramında şeker, baklava içeriye. Kurban bayramında et de buzdolabına derin dondurucu. Daima elinde fazla iş olur. Çünkü çalışkandı. İyi mal kullanırdı. Müşterilerinden fazla para istemezdi ve itimat edilir bir adamdı. Heh, bu işte müşterilerden fazla para istemezdi. Bu demek ki erozyona uğramış, bu bitti yani. Şimdi hak etmediğinin çılgın katları bile isteniyor yani. Aman, aman, aman. Şey, o bölgeden uzaklaşıyoruz. Eğer müşterinin istediği günde işi bitirebileceğini tahmin ederse işe alır. Yoksa doğruyu söyler, tutamayacağı vaatlerde bulunmaz. Bu sebeplerden dolayı iyice tanınmıştı ve hiç işsiz kalmazdı. Particiler buradan bir şey öğrensin yani. Siyasetçiler, siyaseti çok sevenler bu kitabı okuyun. Haydi bakalım. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içinde kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.